Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Burcu Özbak'tan yepyeni görüntülerle geldim. Kendini Instagram hesabımda birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarını karalarını kamera arkası görüntülerinden paylaşan Burcu Özberk'ten sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizlere de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanal abone olup bildirim ve atmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.